Yeni videodan hepinize merhabalar. Nasılsınız? Bugün günlerden Perşembe. Sabah gördüğünüz gibi spora gittim. Bir haftadır ara verdiğim için biraz zorlandım ama çok iyi geldi. Gerçekten sporu özlemişim. Şimdi de spor çıkışı pasta koduna geldim. İrem'le Fulya'yı bekliyorum. Bir kahvaltı yapacağız. Buradan da manikür pedikür randevum var. Oraya geçeceğim. Şu anlık böyle. Size bir merhaba demek istedim kamerayı açıp. Videoyu biraz geç başlattım. Normalde hafta başına başlatıyorum ama bu hafta videoyu salı günü attığım için dün de kendime bir es verdim, çalıştım, bir evimi evi toparladım. Aydın'dan döndüm biliyorsunuz. O yüzden bugün beraberiz. Videoya tekrardan hoş geldiniz.
Köşesi fotoğraflı.
Benim e, randevum vardı, ölçümüm vardı.
Kızlar da daha önce gitmiş.
Unuttum, gitmedim. O yüzden diyetisyenim buraya geldi.
Gelene bakalım.
Evet, yemeğe yanına geldim.
Ama kahvaltıları o kadar güzel ki ama asıl tatları güzel. Fulya'nın gelmediği bir gün şu tabağın güzelliğine bakın. Adı domatlı patates. Sevdiğim her şey tek bir yerde toplanmış.
Kendine kahvaltı hazırlamış. Geceden dedi ki bana.
Akşam da tavuklu salata yiyeceğim. Basmati falan yesim yok. Şimdi yürüyüşe tırnaklarımı yenilemeye geldik.
Bir
Hem manikür hem pedikür. Hatice ile şöyle bir şey yapacağız. Kağıtlara böyle yazdık işte. Küt, badem, kısa, uzun, nail art, işte inci tozu, neon, düz renk diye seçeceğiz ve ona göre bir tırnak yapacağız. Bakalım sonucunda ne çıkacak. Şu an tırnaklarım böyle zaten. Bunlarla beraber yaptırmıştık.
Şimdi hem elim bitti, bir de pedikür ve kalıcı oje yaptım. Ayaklarımdaki de o kadar güzel ki böyle simli bir pembe gibi düşünün. Tam uyumlu oldu. Size ellerimi göstereceğim fakat güneş ışığında değiliz. Güneş ışığında bir daha göstereceğim. Bakın. O kadar güzel oldu ki. Jelin rengi zaten böyle e, simli ve hologramlı bir pembe gibi düşünün. Böyle toz pembe. Üzerine de daha koyu bir böyle renkle, morla yıldız yaptık. Zaten yıldız benim en sevdiğim böyle nail art deseni, sürekli de yaptırıyorum. Tam istediğim gibi bir şey. Böyle sade ama ışıltılı parlak bir şeyler istiyordum. Tam istediğim gibi oldular. Biliyorsunuz boksa başladım artık. Bir ders de olsa. O yüzden kısalttık tırnaklarımı. Zaten kağıtta da kısayı seçmiştim. Sizinle en son tırnaklarımı yaptırırken görüşmüştük. Ben oradan çıktım, eve geldim. Biraz işlerim vardı, onları hallettim. Duşa girdim, çıktım. Tekrardan beraberiz. Şimdi bir ara öğün yapacağım. Protein bar yiyeceğim ara öğünde. Yanında da böyle soğuk bir kahve içeceğim. Ondan sonra yemek hazırlamaya kalkacağız. Çünkü akşam arkadaşım geliyor. Filiz, tanıyorsunuzdur artık videolardan zaten. Hani dükkana gitmiştik ya, üniversitede arkadaşım. Filiz yemeği kocasıyla yemeği tercih ettiği için şimdi tavuk hazırlamaya geldim mutfağa. Bir yandan da Instagram'a çekiyorum. O yüzden benim devasa tripodum da yanımda. Aslında bu tavuğu çok kez yaptım. Salata gibi yapmak istiyordum. Böyle altında işte marul, salatalık, domates, işte yoğurtlu bir soslu. Fakat marulum yok. O yüzden şöyle yapacağım. Marulsuz yine bir yoğurtlu sosla ya da tavuk basmati ve yoğurt ve kuru cacık tarzı bir şeyle düşünüyorum. Tavuklarımı doğrayarak başlıyorum.
Mutfak o kadar sıcak ki yemeğin akışını klima altında salonda anlatmaya karar verdim. Tavuklarım pişmek üzere, bir iki dakikaları falan kaldı. O sırada da ben süzme yoğurt ve salatayla Allah Allah. <laughs> Süzme yoğurt ve salatalıkla bir kuru cacık hazırladım alt tabanı için. Üzerine de tavukları koyacağım, böyle yiyeceğim. Çünkü ben bu sabah kahvaltıda fulyaylaydım hatırlarsanız. Fulya da vardı. Ve kahvaltıda patates olduğu için dedi ki bana akşam basmati yeme. O yüzden sadece iki yüz elli gram tavuğumu ve yoğurt ya da salatamı yiyeceğim. Gurulduyor bir de utanmadan ya. Marine ediyor. Ne oldu ki şimdi? Köpek mi havladı? Köpek mi havladı? Aşkım. Aşkım. <laughs> Tekrardan selam. Şimdi Filiz geldi. Biraz dedikodu eşliğinde oturduk. Şimdi bir tatlı söyleyeceğiz ve kahve içeceğiz. O yüzden bir kamerayı açıp tekrar merhaba demek istedim size. Bu arada tavuklarımı biraz yakmış. <laughs> O yüzden çekmedim ama tadı güzeldi. Yani yanık kısımlarını ayırdığımda gayet okey bir şekilde yedim tavuklarımı. Sadece biraz fazla tutmuşum airfryer'da. <laughs> Az önce kapıdan girerken çektim onu. <laughs> Hani benim eve beni görmek için mi geldi, beni dövmeye mi geldi? <laughs> Yani tamamen belirsiz. Ben ona yazdım.
Selam vermeden içeri geçti.
Selam verme, sarılmadı. Terlikleri çıkardı. Direkt içeri daldı yani. Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Dün sizi en son Filiz'le otururken bırakmıştım. Sonra biz akşam bir ona kadar oturduk, sohbet ettik. Sonra o eve gitti. Ben de zaten uyudum. Ay. Şimdi sabah uyandım, biraz çalıştım, işlerim vardı. Onları hallettim. Şu an saat dokuz buçuğa geliyor. Sporum var. Bu Soul Glow markasının güneş kremi. Bakın şöyle pembe. O kadar sevdim ki ve yumuşacık, ciltte kolay dağılıyor. Çok hoşuma gitti yani. Burada reklam işbirliği değil, yani P R gelmişti, deneyip beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Baksanıza. Cilt tonunu çok güzel eşitliyor.
Zaten spora giderken makyaj yapmayı hiç sevmiyorum. Böyle kapatıcı kullanmayı falan. Hiç sivilcelenmeyi çok artırıyor spora giderken rengin makyaj ürünü kullanmak. O yüzden şu sıralar spora giderkenki iki favorim bu Soul Glow'un güneş kremi ve Soltis'in bu allık olarak kullandığım stick güneş kremi. Bunun numarası bendeki de sıfır bir bu arada. Şu renge bakın. Şimdi güneş kremi biraz emsin, sonra bir de bunu uygulayacağım. Şu anlık ilk rutinim böyle. Bir de tabii ki kaşlarımı tarıyorum. <laughs> O kadar. Kahvemi de yaptım. Şimdi biraz kahvemi içeyim. Sonra spora giderken görüşürüz.
İndirdin. Dirseklerini biraz içeri sok. Evet, biraz daha fazla. Şimdi yukarı it. Aynen.
Böyle. on iki mi?
yirmi.
Tekrardan selam. Şimdi Starbucks'a geldik. İrem burada ve kamerayı çeviriyorum. <laughs> Hülya abla burada. Bize kahve ısmarladı.
Ben de dahil oldum.
Evet, bugün üç kız. <laughs>
<laughs> Benim detaylar.
Bugün üç kız kahve içmeye geldik spor çıkışında.
Kurabiyeleri annem almış, bizden değil.
Bizle bir alakası yok.
Bir alakası yok.
<laughs>
Ama siz de yiyorsunuz.
Keseceğim buraları. Artık evde görüşürüz. Selam. Evdeyim. Kahvaltı yapmam lazım. Bugün kahvaltıda yulaf lapası yiyeceğim. Sonra biraz çalışmam gerekiyor. Duşa falan girmem gerekiyor. Ama kahvaltım geçe kalmasın diye önce bir kahvaltı aradan çıkartayım dedim. Şimdi beraber bir yulaf yapalım. Bir de e, yeşil çay içeceğim. Fakat yani bu havada sıcak bitki çayı içenlere derin bir saygı beslemekle birlikte. Fakat ben içemiyorum. O yüzden şimdi tekrar yeşil çayı demleyeceğim. Soğuk çay yapacağım. Yani bildiğiniz yeşil çayı demliyorum. Sonra buz ve su ekleyip onu soğuk çaya dönüştürüyorum ve tadı inanılmaz güzel oluyor. Kullandığım yeşil çay da bu. Bekleyin. Güzel oluyor ki soğuk çay olarak mutlaka deneyin. Bu zaten diyete başladığımdan beri aslında aynı yeşil çayı kullanıyorum. Reklam falan değil bu arada, kendim alıyorum. Bu papaya ve Hindistan cevizli olanın zaten sıcakken de tadı çok güzel. Tatlı ihtiyacınızı falan da bastırıyor bu arada. Ama soğuk bambaşka bir evre oluyor. Bir bunu içiyorum. Akşamları da soğutarak Herby içiyorum. İkisini karıştırıyorum. Yine iki bitki çay içmeye çalışıyorum kahveyi minimumda tüketmek için. Şimdi bunu yapacağız beraber.
Her zaman yulaf lapamı yaptım. Üzerine yaban mersini ekledim. Bir de biraz daha donmuş meyve ekleyeceğim. Çözülmelerini bekliyorum. Ee, ve bir tatlı kaşığı şekersiz fıstık ezmesi ekledim. Bu kakaolu olanı indirimde diye bunu almıştım. Bunun tadı bence daha güzel diğerine göre. Ama sanırım diğerinin kalori miktarı daha az. Yani siz normalini <laughs> tercih edersiniz. E, yulafımı dört yemek kaşığı yulaftan yaptım. Üzerine de iki yüz mililitre süt ekledim. Bu şekilde pişirdim. Ben kaynayana kadar yüksek ateşte pişiriyorum. Kaynadıktan sonra bir otuz kırk beş saniye kadar yine kısık ateşte pişiriyorum. En son alıyorum ve biraz bekletiyorum ki kıvamı iyice otursun diye. Şimdi soğuk çayımı da hazırlayacağım ve direkt yemeğe geçeceğim. Sonra hızlıca işlere başlamam lazım çünkü yoksa yetişmeyecek. Tekrar selam. Duştan çıktım şimdi. Duşa girmeden önce bir evi süpürüp sildim. Sonra bu spor kıyafetleri çekmecemi bir düzenledim. Ha, nasıl terliyim diye. Yani utanmasam bir daha spora girip gelecektim ki duşa girmeyi hak edeyim. Şimdi beraber bir saçımı tarayalım istedim. Bu arada akşam dışarı çıkacağım için saçımı biraz kendi haline bırakacağım kuruması için. Sonrasında çıkmadan önce şekillendiririm diye düşünüyorum. Bu arada ben bunu kullanıyordum hatırlarsanız. Bu bitmek üzere, yenisini söyledim. Bu arada Matsu'nunki de çok güzel fakat bu ısı kuru, ısıdan koruyucu. Yani bunu genelde saç şekillendirme önce sıkıyordum. Şimdi o bitti diye bunu kullanıyorum. Hani banyoda saçımı taramaya bile tahammülüm yok şimdi. Klimanın altına gidip saçımı tarayacağım ama saçım döküleceği için daha yeni süpürüp sildiğimden buradayım. Şimdi bir espresso çekeceğim. Şöyle kahve var mı içinde? Kahvemi içerken biraz işlerimi toparlayayım ki edit yapmaya da vaktim kalsın az da olsa. Sonra hazırlanıp çıkacağız zaten. Beraber hazırlanacağız bugün. Makyaj, kıyafet hepsi. Tekrardan selam. Şimdi hazırlanmak için kalktım. E, aklımda bir şu an giydiğim kombin var. Bir de bir elbise seçeneğim var. Deneyeceğim. Yani şu an giydiğim elbiseyi de gösteririm. Önce bunu gösteriyorum. Body giydim. Bu body Bershka'nın ama çıt çıtlı değil. Zıpın gibi giyiyorsunuz. Bu da Milla'dan aldığım bir şort. Hatta bu bugün geldi. Böyle etek görünümlü bir şort. Tabii ütülenmesi gerekiyor. Beli bir tık bol ama dar olsa da yani bir küçüğünü alsan da bacaklardan çok yapışırmış. O yüzden bedeninden memnunum. Altına da Stradivarius'un bu topuklu terliklerini giydim. Bakarsak genel olarak ilk kombinimiz bu şekilde gözüküyor. Saçlarımı da kuruttum. Düzleştirsem mi yoksa e, dalga mı versem bilemedim. Onu bir bakacağım. Artık akışa göre bakacağım. Şu anlık böyle gözüküyorum. Şimdi elbise de böyle. Bakın. Altına yine aynı terliklerim var. İrem bence elbise dedi ama benim diğerinde de aklım kaldı. Sanki onun üstüme oturuşu daha mı iyiydi bilemedim.
Ama bu da tatlı ya. Bana bir müsaade edin. on dakika düşüneceğim. O sırada siz de düşünün. İnşallah sonucunda doğru kararı vermiş olurum. Karar verildi. Elbisemi giydim. Benim için sıralama önce kıyafet, sonra makyaj, sonra saç. Bir kere önce kıyafet olmak zorunda çünkü yoksa kıyafeti giyerken makyajım bulaşıyor. Önce şu saçlarımı bir tutturayım. Saçlarımı dümdüz mü yapsam yoksa böyle hafif dalga mı yapsam hala karar veremedim. Ama olsun. Makyajı yaparken bunu düşünüyorum. Bir kere videomda hatırlıyor musunuz? Her şeyimi unutmuştum. <laughs> Buraya gelirken ve on defa kalkmıştım. Sinir krizi geçirmiştim. O yüzden bu sefer her şeyimi getirdim. Aynam dahil. Yüzümü nemlendirdim öncesinde. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu Estee Lauder'ın Skin Tint ile L'Oreal'in Glotion'unu karıştıracağım. dokuz iki numara bendeki. Pompada. Zaten çok böyle yoğun bir kapatıcılık istemediğim için sadece renk. Şöyle bir çıtırda bunu aldım. Sonra elimde bunları karıştırıyorum. Direkt yüzüme uyguluyorum. Gözaltı kapatıcısına geçiyorum. N Y X'in Bare With Me sıfır bir numarası. sıfır bir numarası şu an bir tık açık kalabilir bana. MAC'in paletini kullanacağım. Bu bakın MAC'in en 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 güzel paletlerinden bir tanesi. Zaten beni takip ediyorsanız bu paleti ne kadar sevdiğimi artık bilmeyen yoktur. Allığını yedim mesela. Bununla şuradakiyle biraz böyle bir şey katacağım. Anladın mı? İstediğim şey böyle bir ışıltıydı zaten. Onu da çok güzel bir şekilde verdi. Far sürmek ve sürmemek arasındaki ince çizgideyim. Bilmiyorum. Bir tane far paletim var. O da bu. Işık ne kadar güzel oldu, güneş ışığı. Profilimde de hiç sevmiyorum. Bana geçen gün bir şey yazmış. Şihne kıyafet alacağını mı, kamera alacağını mı? Git o patlıcan burnunu yaptır yazmış. Yani ben artık sosyal medyadan gelen kötü yorumları takmıyorum. Yani takmamaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki bana gelen kötü yorumlar böyle eleştirilerden bahsetmiyorum. İşte şunu şöyle yapmalısın, bu şöyle kötü gözüküyor değil. Ama böyle bir insanın fiziksel özelliğine edilen laflar, işte burnu, kaşı, gözü, kilosu, işte ne bileyim boyu, posu benimle alakalı değil, kişinin kendisiyle alakalı oluyor. Belki bu konuda bir özgüvensizliği var. Ve böyle fake hesaplar ardından veya adı sanı belli olmayan hesaplar ardından veya adı sanı belliyse bile ben onu gerçekten nerede göreceğim ki, kim olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde özgüvensizliğini veya kendine yaşadığı bir sıkıntıyı bastırmaya çalışıyor. Bunlarla alakalı değilse bile bence kendiyle alakalı bir sorun yaşadığı için karşısına böyle yansıtıyor diye düşünüyorum. Çünkü hani bu gerçekten böyle lafta değil. Ben herhangi bir insanı gördüğümde aklımdan en son geçen şey onun fiziksel özelliğinin nasıl olduğu oluyor. Yani şurası çirkin, burası çirkin, şurası böyle. Bunu o görüp üzülsün diye ona bu şekilde yazmak Arkadaşlarımla veya ailemle bile bu şekilde konuşmuyorum, içimden geçirmiyorum. O yüzden ben bu tamamen kişiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ve bu yorumları hiç ciddiye almıyorum. Burnumu seviyorum, burnumdan memnunum. Yani e, kıyafet veya kamera almaya devam edeceğim ama burnumu yaptırmayı düşünmüyorum yakın zamanda. <laughs> Fara geçiyorum. Ki elbisem bir tık daha böyle işte ekru tonları ekrık beyaz, terliğim kahverengi. O yüzden böyle ışıltımsı, ışıltılı kahverengi bir far süreyim istiyorum karıştırarak böyle biraz. Hmm. Güzel oldu. Ne yaptım? Yani allık körlüğünü yerini far körlüğüne bıraktı. O kadar sürdüm ki ne yapacağım? Nasıl temizleyeceğim? <laughs> Nasıl temizleyeceğim bunu? Şu an ışıktan gözükmüyor. Sürdüğüm farın yoğunluğunu görüyor musun? <laughs> Yardım edin, ne yapacağım? Aa. Fırçadan mı? Şu güneş ışığından da bir şey göremiyorum. Tam zamanında böyle güneş tepeme vurdu. Keşke farımı sürdükten sonra olsaydı. Olduğunu düşünüyorum. Önce bir e, likit allık geçeceğim. Missha'nın zaten artık favorim biliyorsunuz. Allığını süreceğim, toz allığını. Sabitleyelim. MAC'in yine sabitleyicisiyle. Nasıl oldum? Saçım da tamam. Şimdi çantamı hazırlayayım. Şimdi geldik yemek yiyeceğimiz yere. Çok güzel bir yer. Buraya ilk defa geliyorum. Yemeklerine de bakalım, yorumlayacağız yedikten sonra.
Tekrardan hoş geldin.
İşte benim mesela bir arkadaşım var. Ben sallıyorum otuz otuz topluyorum ama diyorum ki
Matsu'nun yeni şeyini sürdüm.
Yaz menüsü tadımına geldik. Buraya çok güzel mezeler geldi.
Meze geldi, kayıntı yok, kayıntı lazım.
Bir tane tadına bak.
Günaydın. Uyandım. Bugün cumartesi ve ilk defa cumartesi spora gideceğim. Çünkü bu hafta sadece iki kez gidebildim. O yüzden kalktım. Daha ayılamadım. Sadece yüzümü yıkadım. Şimdi bir giyineyim spor için. Sonra bir kahvemizi içip ayılma maratonumuza başlayalım diyorum.
Hadi hadi. Kalkıyor.
Günaydın, yeni bir günden merhabalar, nasılsınız? Dün sizi en son spor salonunda bıraktım. Dün iki antrenman üst üste yaptım. Önce P T ile çalıştım zaten, sonra cardio training dersine girdim. Eve geldim, rutin devam etti her şey. Videoları bilgisayara aktaracaktım çünkü S D kartım doldu. Bu sefer bilgisayar dolmuş, hard diskimi aradım, hard diskimi buldum. Sonra Lili bilgisayarı kapatmış. Zaten uzun sürüyordu yüklemesi, gigabyte yüksek olduğu için. Yani dün bir türlü kamerayı açamadım çünkü S D karttakileri silemedim. Sonra bir hallettim. Bu sefer de dışarı çıktık. Hilltown'a gittik akşam. O yüzden onu açmadım artık. Bir tişört aldım. Çok güzel, size göstereceğim. Fakat alarmı üstünde unutmuşlar. Bugün onu çıkartacağız. Ondan sonra bir de bikini takımı aldım ama altı bana bir tık açık geldi. O yüzden onu da değiştireceğim muhtemelen ama çok güzeldi. Neyse onu da gösteririm. Böyle şimdi de uyandım. Giyindim. Gördüğünüz gibi üzerimde bikini ipi var yine. Bugün denize gidiyoruz arkadaşlarımla. Yeni Foça'da gittiğimiz plaja gideceğiz. Bu arada orası reklam falan diye geçen birisi yazmış hep oraya gidiyorsun diye. Çünkü bir yakın, trafik çekmiyorsunuz hafta sonunda. İki de ben oranın denizini sevdim. Ben yani hoşuma gittiği için gitmeye devam ediyorum. Başka bir alternatif öneriniz varsa Yeni Foça taraflarında yine yazarsanız oraları da denerim. Böyle. Bu arada bugün normalde video gelecekti. Fakat dün bir şey çekemediğim için bugün de uzatmak istedim. Bugün de ekleyip yarın sabah paylaşacağım videoyu. Yarın sabah da Ayvalık'a gidiyoruz. Ayvalık'ta da size vlog çekeceğim. Geçen sene gittiğimde çekememiştim. Yani YouTube'u bırakmıştım, o sırada çekmiyordum. Bu sefer gittiğim, beğendiğim yerleri sizinle de paylaşacağım. Şu anlık benden durumlar böyle. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar geldiğinde yine görüşürüz. Öpüyorum.
O vlogda mıyız? Ha.
Yangın tüplerini hazırlayın.
Çok güzel bir icat.
Tamam. Şimdi arabada kahve date'i yapıyoruz.
Kahve keyfi.
O kadar zor karar verdik ki ne içeceğimize. Sonunda Melis Americano içtiği için ben de Americano içtim.
Bu kadar zorlandıktan sonra aldığımız kahveler de var.
Bugün videoda çok bomba bir olay var. Kaan sizin için manifest dansı yapmayı. <laughs>
Dün öğrendi. Grubu da öğrendi. Finger snap de öğrendi.
Sana alkış yok.
Ay harbiden.
Ancak finger snap. Bizim, evet, bizim için yapmış bunu.
İzleyin, izleyin. Yedinci üye bu arada. <laughs> Gizli olan yedinci üye.
Şey, ana dansçı. Şimdi kızlarla güzel geçen bir fotoğraf çekimi seansının ardından buraya geldik. Kızlar da buradalar. Yaşar da bu. Sen, sen ne, neden geliyorsun ya? Kızlarla oturuyoruz diyorum. Niye damlıyorsun ya? Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Çok aç değiliz. O yüzden Melis'le beraber bir atıştırma tabağı alacağız ortaya. Sonra da bir denize girer çıkarız artık. Hava da bugün çok güzel şansımıza, böyle boğucu bir sıcağı yok. Yemekler gelince yine görüşürüz sizinle.
Yani ürünler böyle işte daha.
<laughs> Birazcık ortalamanın boşalması lazım.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks.
Efendim?
Güzel outfit yakışıyorduk tam meşlik. <laughs> Nasıl deniz? Soğuk mu?
Yok, çok iyi. Su çok güzel arkadaşlar, gelin.
Terleni gireriz ya. Sen hiç aramadım. Helal. Ben merdiven giriyorum. Gözlerim mahvoluyor sonra.
Burası deniz.
Sen.
Terliklerini de istersen şey götür.
Gel.
Hı?
Hop.
Ben giremem direkt.
Hoppala. Geliyorum İlayda birazdan, bekle.
Bir anda. İkiniz.